Ankara Üniversitesi Yönetimi 3. Atölye Çalışmaları kapsamında Hukuk Fakültesi yöneticileriyle bir araya geldi. Fakültelerimizin yıl boyunca gerçekleştirdiği faaliyetlerle gelecek döneme dair öncelikli ihtiyaçlarının ele alındığı atölye çalışmaları Hukuk Fakültemizle devam etti. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Senato salonundaki toplantıda fakülteye ilişkin bir takım veriler paylaştı. Rektör Ünüvar, geçtiğimiz yıl yapılan atölye çalışmalarında dile getirilen ihtiyaçların gerçekleşme durumlarının yanı sıra fiziksel ve mekansal iyileştirmeler, fakültelere göre personel dağılımı, eğitim, akademik ve toplumsal katkı analizlerine ilişkin bilgiler verdi. Rektör Ünüvar konuşmasında Ankara Hukuk'un marka niteliği olan bir okul konumunda olduğuna vurgu yaptı.
Atölye çalışmaları malum haliniz son derece önemsediğimiz bir toplantı. Gerçekten ben bütün programlarımı tamamen buna tahsis ediyorum. Zira burada hocalarımızın anlattığı şeyler benim için hakikaten çok değerli, önemli. Her bir toplantıda da hiç göremediğim başka bir yönünü görme fırsatı buluyorum.
Daha sonra Hukuk Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Muharrem Özen sunumunu gerçekleştirdi. Ardından dekan yardımcıları, bölüm başkanları ve fakülte sekreteri sırayla söz aldı. Konuşmacılar yıl boyunca gerçekleştirdikleri faaliyetleri anlatırken öncelikli ihtiyaçlarını ve ileriye dönük hedeflerini dile getirdiler. Rektör yardımcılarımız, koordinatörlerimiz, genel sekreterimiz, genel sekreter yardımcılarımız ve daire başkanlarımızın da katıldığı toplantı sonunda anket yapılarak katılımcılar tarafından dile getirilen ihtiyaçlar arasından öncelikli olanlar belirlendi. Toplantı anı fotoğrafı çektirilmesiyle sona erdi.